Selçuklu Devleti kuruluş tarihi bin otuz sekiz bin yüz elli yedi yıllar arasında hüküm sürmüş. Bazı kaynaklarda bin kırk olarak da geçmekte ise de kuruluş tarihi resmi olarak bin otuz sekizdir. Büyük Selçuklu Devleti. Selçuklu ismini nereden alır? Selçuk Bey'den alır. Ne, nedir, kimdir Selçuk Bey? Oğuzların Üçok kolunun Kınık boyuna mensuptur. Selçukların Üçok kolunun Kınık boyuna mensuptur Selçuk Bey. Oğuz Devleti, Oğuz Yabgu Devleti'nin idaresi altındadır. Oğuz Devleti'nin hükümdarının kızına aşık olur. O da bir ordu komutanıdır. Ee, Oğuz Devleti'nin hükümdarı kızını Selçuk Bey'e vermeyince Selçuk Bey isyan edecektir ve Oğuz Devleti'nden ayrılıp gelip Cent şehrine yerleşecektir. Burada güçlenmeye başlayan Selçuklular daha sonra Gaznelilerin idaresindeki Horasan'a hükmetmeye, oraya yerleşmeye başlayacaktır. Selçuk Bey'in ölümünden sonra başa Arslan Yabgu geçecektir. Ancak Arslan Yabgu'nun da Gaznelilere esir olması üzerine e, tarihimizin önemli hükümdarlarından bir tanesi Tuğrul ve Çağrı Beyler devletin başına geçeceklerdir. Dolayısıyla başlık atıyoruz. Tuğrul ve Çağrı Beyler dönemi. Tuğrul ve Çağrı Beyler dönemi. Arkadaşlar bu dönem devletin resmi olarak kurulduğu dönemdir. Devletin resmi olarak kurulduğu dönemdir. bin otuz sekiz yılında bin otuz sekiz yılında Serah Savaşı ile bin otuz sekiz yılında Serah Savaşı ile Tuğrul Bey Gaznelileri yenilgiye uğratır. Gaznelileri yenilgiye uğratır ve ilk kez arkadaşlar ne yapacaktır? Ee, bu burada Serah Savaşı'ndan sonra bağımsızlığını ilan edecektir. Bağımsızlığını ilan edecektir.
Yan başlık atıyoruz. Dandanakan Savaşı. Dandanakan Savaşı bin kırk tarihi. Dandanakan Savaşı bin kırk tarihi. Arkadaşlar Selçukluların Horasan'a yerleşmeye başlaması üzerine, Selçukluların Horasan'a yerleşmeye başlaması üzerine bu Gaznelileri rahatsız edecektir. Gazneliler çok güçlü bir orduyla Selçuklular üzerine saldırıya geçecektir. Selçuklu ordusu atlıdır. E, Gazneli ordusu biraz evvel de söyledik, fillerden oluşan bir ordudur. Dandanakan Savaşı'nın temel sebebi Gaznelilerin Gaznelilerin Selçukluları Horasan'dan, yani bugünkü İran'dan atmak istemesi. İran'la Orta Asya arasındaki bir bölgedir Horasan bölgesi. Gaznelilerin Selçukluları Horasan'dan atmak istemesi. Çok güçlü bir orduyla geleceklerdir. Tabi fillerden oluşan Gazne ordusu, Gazneli Mesut'un ordusu e, Selçukluları ilk dönemde, ilk başlarda yenilgiye uğratacaklardır. Ancak Tuğrul Bey'in e, fillerin gözüne ateş edip e, fillerin gözünü kör edin emriyle filler Türk e, Selçuklu savaşçılar tarafından, okçular tarafından kör edilmeye başlayınca devreden çıkacaktır ve e, Gaznelilerin yaşadığı panik üzerine Selçukluların ani bir akını bu savaşı Selçukluların lehine çevirecektir ve Selçuklular Gaznelileri Dandanakan Savaşı'nda yenilgiye uğratacaktır. Bu savaşın tarihimizdeki en önemli düğümü, daha doğrusu dönümü, Selçuklular bu savaşla artık resmen ve siyaseten var olmuşlardır arkadaşlar. Sonuç diyoruz. Selçuklular bu savaş ile resmen kurulur. Artık Dandanakan Savaşı'ndan sonra Gaznelileri yenilgiye uğratan Selçuklular resmi olarak devletlerini ilan edeceklerdir. Peki, Horasan'da devletlerini kuran Selçuklulara Horasan yeterli gelecek midir? Hayır. Neden? Çünkü Selçuklular çok kalabalık bir boydur. Kınık boyu. Aynı zamanda Horasan'da küçüktür ve kuraklık başlamıştır. Dolayısıyla Selçuklular gözünü Anadolu'ya dikecektir. bin on sekiz yılında Çağrı Bey gelip Anadolu'da şöyle bir tur atacaktır. Anadolu hakkında bir rapor hazırlayıp Tuğrul Bey'e sunacaktır. Ve Tuğrul Bey Türk akıncılarını Anadolu'ya yönlendirmeye başlayacaktır. Anadolu'da o dönemde kim vardır?
Bizans İmparatorluğu vardır. Dolayısıyla bir savaş kaçınılmazdır. O savaşın adı da Pasinler Savaşı. bin kırk sekiz. bin kırk sekiz Pasinler Savaşı. Sebep nedir? Savaşın sebebi Türklerin Anadolu'ya akınları. Türklerin Anadolu'ya akınları. Türkler neden Anadolu'ya akınlar yapar? Çünkü hem çok kalabalıklardır hem de Horasan'da kuraklık olduğu için yeterli bir yaşama imkanına sahip değillerdir. Bizans Türkleri Anadolu'ya sokmamak için Selçuklular üzerine saldırıya geçecektir. Bu aynı zamanda sonuç diyoruz. İlk Türk Bizans İlk Türk Bizans Savaşı'dır. İlk Türk Bizans Savaşı'dır. Savaşı Türkler yani Selçuklular kazanır. Savaşı Selçuklular kazanır. Bu savaşın kazanılmasıyla Anadolu'ya düzensiz bir şekilde Türk yerleşmesi başlar. Yani e, güçlü böyle kitleler halinde değil de birer ikişer dervişlerimiz Anadolu'ya gelip yerleşmeye başlar. Anadolu'ya Anadolu'ya Türk yerleşmesi başlar. Bu gelecekte de aynı zamanda çok büyük bir savaşın habercisidir. Çünkü Anadolu çok verimlidir, çok değerlidir. Dolayısıyla hiçbir devlet buraları başka bir devlete veya başka bir millete kaptırmak istemeyecektir. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Malazgirt Savaşı'na giden ilk yol, ilk köşe taşı Pasinler Savaşı'dır. Bu Bizans'la Türkler arasındaki ilk savaştır diyoruz arkadaşlar. Evet, Pasinler Savaşı'ndan sonra tabii ki Tuğrul Bey yaşlanmaya başlamıştır. Ancak yine de hala gücünün zirvesindedir diyebiliriz. Ve yıl bin elli beş olunca Türk İslam tarihinde çok önemli bir olay gerçekleşir. bin elli beş yılında e, Tuğrul Bey Bağdat seferini gerçekleştirir. Bağdat seferini gerçekleştirir ve Bağdat seferiyle Büveyh oğullarına son verir.
Kimdir Büveyhoğulları? Büveyhoğulları Şii olan, yani İran kökenli bir devlettir. Ee, Bağdat'ta kurulan Abbasi Devleti'ne ve Abbasi halifesine çok ciddi manada baskı yapmaya başlamaktadır. Abbasi halifesi de Büveyhoğullarına karşılık Tuğrul Bey'den yardım ister. Tuğrul Bey de ordusuyla gelir Bağdat'a kadar ve burada Büveyhoğulları Devleti'ne son verir. Yapılan savaşta Büveyhoğulları Devleti yıkılır. Bu olay üzerine e, Abbasi halifesi Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanını verir. Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı verilir. Bu ünvan niye bu kadar önemlidir? Şundan, bu ünvanla birlikte artık Türkler İslam dünyasının resmi olarak siyasi lideridir. Türkler İslam dünyasının Türkler İslam dünyasının siyasi lideri olur. Yani Abbasiler artık görünüşte İslam dünyasının lideridir ama gerçekte İslam dünyası Türklerin ve Tuğrul Bey'in ağzına bakmaktadır. Tuğrul Bey'in direktifleriyle hareket etmeye başlayacaktır bu tarihten itibaren. bin elli beş tarihinde Tuğrul Bey hayata gözlerini yumacaktır. Tuğrul Bey'in çocuğu olmadığı için Çağrı Bey'in oğlu Alparslan devletin başına geçecektir. Alparslan dönemi diyoruz. Alparslan Türk dünyasının önemli hükümdarlarından bir tanesidir. Tabii ki Alparslan deyince aklımıza ne gelmektedir? Malazgirt Savaşı gelmektedir. Malazgirt Savaşı diyoruz. bin yetmiş bir. Sebep. Bu savaşın çıkmasının sebebi. Ne demiştik? Ee, bin kırk yılında Dandanakan Savaşı'ndan sonra Türkler Horasan'ın hakimidirler. Selçuklular Horasan'ın hakimidirler. Ancak Horasan Selçuklulara yeterli gelmemektedir. Otlak azdır, mera azdır, yerleşilecek yer azdır. Horasan dağlık bir bölgedir. Dolayısıyla Türkler yeni yerleşim yerleri aramaktadırlar ki Anadolu'dan daha uygun yerleşim yeri yoktur. Neden? Çünkü Anadolu hem siyasi olarak çok güçlü bir devletin elinde değildir. Hem Anadolu nüfus olarak kalabalık değildir. Anadolu'nun iklimi çok yerleşmeye müsaittir. Suyu boldur, toprağı verimlidir. Ve benzeri gibi nedenlerle Türkler Orta Asya'dan kafileler halinde Anadolu'ya yerleşmeye başlamışlardır. Bu Bizans'ı rahatsız eder ve İstanbul'da tahta geçen Romen Diyojen güçlü bir orduyla, yaklaşık yüz yirmi bin kişilik bir orduyla Selçukluların üzerine harekete geçecektir. Malazgirt Savaşı'nın temel sebebi Türklerin Anadolu'ya akınları, Türklerin Anadolu'ya akınları ve Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma düşüncesi veya Anadolu'ya şöyle diyelim, atma düşüncesinden ziyade Anadolu'ya sokmama düşüncesi. Anadolu'ya Türklerin girmesini istemiyor Bizanslılar ve yüz yirmi bin kişilik bir orduyla Alparslan'ın üzerine geliyorlar. Alparslan bulabildiği ordu kırk bindir. Muş'un Malazgirt Ovası'nda yirmi altı Ağustos Cuma günü bin yetmiş bir tarihinde çok kanlı bir savaş yaşanır. Bu savaşta Türkler ünlü Turan taktiğiyle veya o dönemde Müslüman oldukları için Hilal taktiğiyle ne yapacaklardır? Romen Diyojen'in ordusunu yenilgiye uğratacaklardır. Bu savaş Türk İslam tarihinde bir dönüm noktasıdır. Daha doğrusu Anadolu'nun tarihinde bir dönüm noktasıdır. Neden? Çünkü bu savaşla Anadolu'nun kapısı Türklere açılır. Bu çok önemli bir bilgi. Anadolu'nun kapısı bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'yla Türklere açılır. Sonra Anadolu'da Türkiye denilen tarih başlar. Türkiye tarihi başlar. Türkiye tarihi başlar. Ve Anadolu'da Türk beylikleri kurulur. Anadolu'da Türk beylikleri kurulmaya başlar. Tabi bu Bizans'ı ciddi manada rahatsız edecektir. Bizans Türkleri Anadolu'dan tek başına atayamayacağı için Avrupa'dan yardım isteyecektir. Bu da Haçlı seferlerinin başlamasına sebep olacaktır. Haçlı seferleri bu savaşla birlikte başlar. Ne yapar Bizans? Avrupa'dan yardım ister ve böylece e, Türklerin ve Müslümanların üzerine Haçlı seferleri başlayacaktır. Anadolu'ya bu savaştan sonra ne yapılacaktır? Türkler akınlar halinde yerleşmeye başlayacaktır. Bir yıl sonra Alparslan Ani Kalesi'nin kuşatması esnasında şehit düşecektir ve yerine Büyük Selçuklu Devleti'ne en parlak dönemi yaşatacak olan Melikşah hükümdar olacaktır. Evet, Melikşah dönemi diye başlık atıyoruz. Melikşah dönemi. Yaklaşık yirmi yıl kadar Selçuklu tahtında oturacak bir, oturan bir hükümdardır. Diyoruz ki en parlak dönemidir Selçukluların. Selçukluların en parlak dönemi Melikşah dönemidir. Neden? Ne olmuştur da Melikşah dönemi Selçukluların en parlak dönemidir? Görelim. Öncelikle bu dönemde Anadolu, Suriye, İran, Kafkasya ve Orta Asya egemenlik altına alınır. Mısır'da Türk hakimiyeti başlayacaktır. Yine ne ile? Melikşah dönemindeki Selçuklu siyasi otoritesiyle. Bu dönemin önemli özelliklerinden bir tanesi de Nizamiye adıyla medreseler kurulacaktır. Ünlü Nizamül Mülk vardır. Türk dünyasının ünlü vezirlerinden bir tanesidir. Nizamül Mülk, Nizamiye Medreseleri adıyla ne yapacaktır? Bir medrese kuracaktır bu dönemde. Bu dönemin önemli özelliklerinden bir tanesi de Ömer Hayyam tarafından Ömer Hayyam, ki bu önemli bir Türk alimidir. Ömer Hayyam tarafından Celali adıyla bir takvim yapılacaktır. Celali adı, adıyla bir takvim yapılacaktır. Ancak Melikşah dönemi bin doksan iki yılında Batıniler denilen Hasan Sabbah'ın kurduğu bir örgüt tarafından e, Melik, Melikşah suikaste kurban gidecektir ve Melikşah'ın ölümüyle birlikte Selçuklular e, zayıflamaya başlayacaktır. Sultan Sencer döneminde ise ne olacaktır? Tamamen artık yıkılma dönemine gireceklerdir. Tabii ki Melikşah döneminden sonra Selçukluların yıkılmasında en önemli etkiyi Katvan Savaşı yapacaktır. bin yüz kırk bir tarihindeki bu savaşın sebebi Türkler ile Kara Hitayların, daha doğrusu Selçuklular ile Selçuklular ile Kara Hitayların karşı karşıya gelmesi. Karşı karşıya gelmesi ve arkadaşlar sonuç, bu savaşı maalesef Büyük Selçuklular kaybedecektir ve Büyük Selçuklular bu savaş sonrasında yıkılmaya başlayacaktır. Büyük Selçuklular savaşı kaybeder. Büyük Selçuklular savaşı kaybeder ve arkadaşlar yıkılmaya başlar. Yıkılmaya başlar. Yani artık devlet yıkımın eşiğine gelmiştir bu savaştan sonra. Katvan Savaşı ile birlikte Selçuklular yıkılışa geçmiştir. Şimdi defterlerimize başlık atıyoruz. Selçukluların yıkılışı. Selçukluların yıkılışı Sultan Sencer döneminde olmuştur. Sultan Sencer döneminde olmuştur. Sultan Sencer döneminde yıkılır. Ne yaparız? Türkmenler vardır. Yerleşik hayata geçirmek istediğimiz Türkmenler vardır. Bu Türkmenlerle Büyük Selçuklular arasında, e, devlet arasında sıkıntı vardır. Devlet onlar yerleşik hayata geçirmek ister, onlar yerleşik hayata geçmek istemez. Vergiden dolayı vergi toparlayabilmek için devlet e, bu Türkmen boylarına baskı yapacaktır. Türkmen boylarına baskı sonucunda Türkmenler isyan edecektir. Bu isyanı bastırmak için Sultan Sencer bizzat ordusuyla Türkmenler üzerine gidecektir. Yapılan savaşı maalesef Selçuklular kaybedecektir. Sultan Sencer de bu savaş esnasında şehit düşecektir ve bu Türkmen isyanı Selçukluların sonunu getirecektir. bin yüz elli yedi yılında Türkmen isyanı sonucunda Yıkılır. Büyük Selçuklular Türkmen isyanı sonucunda yıkılır. Tabi Türkmen isyanı sonucunda yıkılınca Selçuklular pek çok devletten oluşur. Pek çok devlete ayrılır. Ee, Büyük Selçuklulardan oluşan devletler veya Büyük Selçuklulardan arta kalan devletler nelerdir? Onları görelim. Şöyle istersen şuraya yazalım. Anadolu Selçukluları bir, iki Zengiler, üç Börüler, dört e, Suriye Selçukluları, beş Kirman Selçukluları, altı İldeniz Oğulları. Bu İldenizoğulları arkadaşlar e, bugünkü Azerbaycan'da kurulmuş e, devlettir. Ve son olarak yedi Irak ve Horasan Selçukluları. Sekizinci olarak da Tegin Oğulları. Yani Büyük Selçuklular yıkılmışlardır ama Büyük Selçukluların hakimiyet kurdukları topraklarda sekiz tane farklı devlet kurulmaya başlamıştı veya kurulmuştur. Peki Selçuklular neden yıkılmıştır? Selçuklular neden yıkılmışlar? Selçukluların yıkılma sebepleri diyoruz. Selçukluların yıkılma sebepleri. Defterinize başlık atıyorsunuz. Yıkılma sebepleri. Evet, öncelikle Selçukluların yani e, ilk Türk İslam devletlerini anlatırken de demiştik ki büyük devletleri yani imparatorlukları ne yapamazsınız? Dışarıdan yıkamazsınız. İmparatorluklar ancak içerideki mücadeleler sonucunda yıkılacaktır. Selçuklular da nitekim taht kavgalarından dolayı yıkılacaktır. Birinci olarak diyoruz ki taht kavgaları.
Selçukluların yıkılmasının birinci sebebi taht kavgaları. Peki neden taht kavgası olmuştur? Selçuklularda yanlış bir veraset anlayışından dolayı. İslam öncesi Türklerini anlatırken demiştik ki İslam öncesi Türkleri pek çok devlet kurmuştur ama Türk devletleri kısa sürede yıkılmıştır. Yıkılmasının temel sebebi ülkenin hanedanın ortak malıdır anlayışının olması. Hanedandaki herkes taht iddiasında bulunabiliyordu. Türkler Müslüman olduktan sonra da bu gelenek devam ettiği için Türk İslam devletleri de kısa sürede yıkılmaya devam etmişlerdir. Diyoruz ki ülke hanedanın ortak malıdır anlayışının devam etmesi. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışının devam etmesi. Bu taht kavgalarına sebep oluyor. Bir de bakın sekiz tane devlet kurulmuş. Demek ki ayrılıkçı hareketler var. Bu ayrılıkçı hareketler neden olmuştur? Çünkü Büyük Selçuklular ülkeyi büyük eyaletlere ayırmıştır. Ve bu eyaletlerin başındaki valiler Büyük Selçukluların zayıflaması üzerine bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Demek ki Selçukluların yıkılmasının üçüncü sebebi ülkenin büyük eyaletlere ayrılması. Bir diğeri, dördüncü bir sebep, Atabeylerin bağımsızlığını ilan etmesi. Kimdir Atabey? Atabey nedir? Anlatacağız gerçi kültür ve medeniyeti anlatırken. Atabeyler şehzadelerin eğitiminden sorumlu kişilerdir. Bunları e, ne yaparlar? Şehzadelerle birlikte eyaletlere, sancaklara gönderilir. Orada şehzadeye yardımcı olsun diye. Ancak Büyük Selçuklular zayıflayınca Atabeyler şehzadeleri idam ettirirler ve oranın yönetimini bizzat tek ellerine alırlar. Böylece Atabeylerin bağımsızlığını ilan etmesi de Selçukluların yıkılmasında başat rol oynamıştır. Bir diğeri Abbasilerin yıkıcı faaliyetleri. Abbasilerin yıkıcı faaliyetleri. Ne dedik? bin elli beş yılında Türkler artık İslam'ın siyasi lideri olmuşlardır. Şimdi hiç kimse elindeki yetkiyi başka birine kaptırmak istemez. Siz nedir? Halifesiniz, halife sıfatınız var. Hem dini hem de siyasi lidersiniz ama bu siyasi yetkilerinizi Türklere kaptırmışsınız. İşte Abbasiler bu siyasi yetkilerini yeniden alabilmek adına ne yapmışlardır? Fitne fesat e, projelerinde yer almışlardır. Büyük Selçukluların yıkılmasında etkili olmuşlardır. Bir diğeri Haçlı Seferleri. Haçlı Seferleri de yine e, Selçuklu topraklarında olduğu için Selçukluların yıkılmasında etkili olmuştur. E, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Haçlılar Anadolu'ya akınlar düzenlemeye başlamışlardır. Bu da Selçukluları siyasi ve askeri olarak zor durumda bırakmıştır. Bir diğer nedenimiz Batınilerin faaliyetleri veya suikastleri. Batınileri arkadaşlar ayrı bir başlık altında anlatacağım ama şimdilik şu kadar söyleyeyim. Hasan Sabbah isimli bir kişinin, dünya tarihinin ilk teröristinin etkisi altında yaşayan, kurulan bir örgüttür. Bu ünlü Selçuklu devlet adamlarına suikastler düzenlemişlerdir. Nizamülmülk gibi, Melikşah gibi ünlü devlet adamlarını öldürmüşlerdir suikastlerle. Bu da Selçukluların yıkılmasında etkili, etkili olan sebeplerden bir tanesidir. Bir diğeri de Türkmenlerin küstürülmesi. Türkmenlerin küstürülmesi. Türkmenler neden küstürülmüştür? Çünkü Türkmenler Ee, öncelikle devlette çok fazla kendilerine yer bulamamışlardır. Büyük Selçuklular devlet kademelerinde Türkmenlerden ziyade Farslara, yani İranlılara yer verince bu Türkmenlerin devlete karşı küsmelerinde etkili olmuştur. İkinci olarak Türkmenler konar göçer bir yaşam tarzını benimsedikleri için bu da devletin en istemediği bir yaşam tarzı olduğu için. Neden? Çünkü vergi toplamada sıkıntı yaşatmaktadır devlete. Devletle Türkmenler arasında çatışmalar yaşanmaktadır. Nitekim Büyük Selçuklu Devleti bir Türkmen isyanı sonrasında yıkıla, yıkılmıştır.